Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda Osmanlı Paleografyası dersimizin dördüncüsünü icra edeceğiz. Evet, dördüncü vesikamız. Hemen Bismillah diyerek göstermek istiyorum arkadaşlar. Vesikamız bu. Vesika oldukça uzundu, muameleli bir kağıt. Yani üstünde, sağında, solunda, diğer kenarlarda arkadaşlar üst makamlara yazıldığından oranın üst makamların yazmış olduğu notlar vardı. Sadece biraz daha alt seviye olarak arkadaşlar metnin altından okuyoruz. İmlası da kolay. Özellikle paleografya çalışacak arkadaşlarımızın dikkatlice takip etmesini rica ediyorum. Evet. Terkiplere lütfen dikkat edin arkadaşlar. Özellikle böyle üst makamlara yazılanlarda hitaplar vesaire kalıplar var, el kaplar var. Onlar çok mühim. Açık bir metin olduğu için arkadaşlar bunu tercih ettim. Bunlara dikkatli takip edin. Lügat çıkarın. Ondan sonra notlarınızı alın arkadaşlar. İmla dediğim gibi kolay. Daha zor imlalarda bu terkipleri ezberlerseniz daha rahat okursunuz. Hemen Bismillah diyerek arkadaşlar vesikamızı okuyoruz. Evet. Burada der yazıyor arkadaşlar. Der. Deri, devlet, mekine. Deri, devlet, mekine. Arzı dai kemine. Dai derken yerin üzerinde bir hemze olması gerekiyor ama katmaya da biliyorlar katipler. Deri devlet mekine, arzı dai kemine budur ki. Bunu lütfen bir yere not alın. Deri devlet mekine, arzı dai kemine budur ki. Konya'da vaki. Biz de Konya'dayız. Mevlana ve Şems Hazretleri'nin diyarındayız arkadaşlar. Selçukluların payitahtı bir başkent, daima başkenttir. Bunu da hatırlatarak okuyoruz arkadaşlar. Konya'da vaki İplikçi. İplikçi arkadaşlar. Burada medresesini bu şekilde yazmış. Niye böyle yazmış? Hızlı artık medrese yazmış. İplikçi medresesi ya da medrese gibi yazmaya çalışmış. Konya'da İplikçi Cami var arkadaşlar. Selçuklulardan yadigar bir cami. İplikçi Cami Konya'nın merkezinde. Eğer yolunuz Konya'ya düşerse mutlaka uğrayın arkadaşlar. Çok tarihi bir cami. İplikçi medresesi, şunu söyleyecektim. Arşiv metinleri de şimdi cami ama hem medrese hem vakıf şeklinde de kayıtlarda var arkadaşlar. Ki zaten birçok vakıfın aynı zamanda cami olarak da kullanıldığı Osmanlı döneminde biliyoruz. Adı o şekilde geçiyor. Hem vakıf kayıtlarında kayıtları var, defterlerinde kayıtlar var. Hem de aynı zamanda cami olarak da geçiyorlar. İplikçi Medresesi arkadaşlar, medresesi demekle maruf. Evet, maruf Altunpa. Yani halk mabeyninde arkadaşlar, halk mabeyninde İplikçi Medresesi ya da İplikçi Cami demekle biliniyormuş. Ama resmi olarak o caminin adı arkadaşlar Altunpa. Ne demek Altunpa? Altın ayak. Bazı günümüzde internette araştırdığımızda altın bağ şeklinde çeviriler var. Arkadaşlar altın bağ bir manası yok yani. Bağ Farsça ön ektir. Arkaya gelmez. Bu pa'dır. Pa olması gerekiyor. Zaten birçok metinde pa geçiyor. Altın bağ diye de muhtemelen o katibin hızdan dolayı bağ şeklinde yazmış olabilir. Doğrusu altın pa olması gerekiyor. Altın ayak. Altın ayaklı. Muhtemelen camideki o sütunlardan kaynaklı, o sütunların artık kullanılan o demir, tunç vesaire neyse onların renginden kaynaklanıyor olabilir. Tam bilmiyorum arkadaşlar. Ya da caminin altında bir hazine var. <laughs> Mesela yani. Bilmiyorum nereden geldiğini. Altın ayaklı diye altın pa şeklinde geçiyor. Yani doğrusu arkadaşlar altın bağ değil, altın pa olması gerekiyor. Hatta Konya'da Altın Apa diye arkadaşlar göl var, baraj var. Barajlar var daha doğrusu. Muhtemelen bunların tarihi oradan geliyor olabilir isimleri. Evet. Çok konuştuk. Devam ediyoruz. Maruf Altunpa Medresesi'nin müderrisi. Evet, burada şu medrese kelimesi müderris gibi düşünebilirsin ama zaten anlamca uymuyor arkadaşlar. İplikçi müderrisi demekle medresesi olacak bu. Burası müderrisi. Muhtemelen katip biraz hızdan dolayı o şekilde yazmış. Evet, medresesi, özür dilerim, müderris, Altunpa Medresesi'nin müderrisi ve evkafının, yani vakıf aynı zamanda evkafının nısfı tevliyetine, yani idareciliğin yarısına arkadaşlar mutasarrıf olan, tevliyetine mutasarrıf olan Ahmet Efendi bilavelet çocuksuz, yani çocuğu olmayan demek arkadaşlar. Bilavelet fevt olup vefat edip mahlul olmala, yani o tevliyeti kısmı mahlul, yani yarısı onun uhdesindeymiş. Vefat etmiş ve çocuğu yokmuş. Genelde bu tür şeyler babadan oğula vakıflar devrediliyor. Babasının aldığı o vakfı devam ettiriyor arkadaşlar. Olmala zikir olunan, evet, zikir olunan tedris yani o eğitim öğretim ve nısfı tevliyet vazife-i muayyene ile, evet, belirlenmiş bir vazife ile erbabı istihkaktan, elif sin üzerine gelmiş, istihkaktan Yani katipler, hattatlar böyle biraz daha görsel olarak bu tür şeyler yapabiliyorlar. Yani niye böyle yazım yanlış falan diye düşünmeyin arkadaşlar ya da sonradan katmış. O şekilde yazılabiliyor. Görsel olarak katipler ya da hattatlar tercih ediyorlar. İstihkaktan ve ulemadan yani alimlerden baisi arz-ı ubudiyet, evet, baisi arz-ı ubudiyet müteveffai mezburun, o vefat eden şahsın Ahmet'in karındaşı Abdullah Efendi İbni Ali Efendi dailerine, yani normalde çocuklarına bırakıyor ama çocuğu yok, kardeşine bırakılıyor arkadaşlar. Karındaşı yani kardeşi Abdullah Efendi İbni Ali Efendi dailerine tevcih ve yedine yani eline beratı şerifi alişan nun yukarıda sadaka ve ihsan buyurulmak recasına, evet recasına vaki hal bil iltimas deri devlet masire. Bunlar da not alın arkadaşlar, sık geçer. Deri devlet masire. Deri devlet masire. Tekrarlayın. Unutmayın arkadaşlar. Arz ve ilam olundu. Bil iltimas deri devlet masire arz ve ilam olundu. Baki emr. Baki emr. Men lehül emrindir. Men lehül emrindir yazıyor. Sona geldik. Soyadı okuyalım ve bitirelim arkadaşlar. Tarih kısmı ve imza var. Hurrira. Şurada arkadaşlar. Hurrira yani şu tarihte yazıldı. Fil yevmil hamis aşar. Hamis aşar, hamis aşar 15 demek. 15. gün. Fil yevm şu günde yazıldı. Hurrira yani yazıldı, tahrir edildi. 15. günde. Şurası min Rebiül Ahir, Rebiül Ahir ayında min bu D'de anlamında arkadaşlar. Lisene senesinde diyor. İhda bir demek arkadaşlar ve erba'in. İhda 1 ve erba'in 41. Sayılar arasında V geliyor genelde arkadaşlar. Çok nadir katılmıyor biliyor ama genelde gelir. İhda ve erba'in 1 ve 40 yani 41 ve mi'ete 100 ve elf 1141 Hicri tarihinde kaleme alınmış bir vesika. Hurrira fil yevmil hamis aşar min Rebiül ahir lisene ihda ve erba'in ve mi'ete ve elf. Peki arkadaşlar, şu imza kısmı da sıklıkla metinlerde karşımıza gelir. Bunu lütfen ezberleyin kalıbı arkadaşlar. Burada el abdüddai, el abdüddai yazıyor. El abdüddai li devleti, noktalar yok, katılmıyor.
Lid devletil aliyeti sultaniye. El abdüddai lid devletil aliyeti sin var. Sultaniye. Abdurrahim el müvella hilafe. El müvella hilafe. Abdurrahim el müvella hilafe. Bi medineti Konya. Bi medineti Konya. El Abdüddai liddevletil aliyeti sultaniye. Bazı metinler Osmaniye diye geçebiliyor. Abdurrahim artık burada isimler değişir. İşte Es-Seyyid Abdullah, Hasan Hüseyin değişir. El Müvella Hilafe, bu bir kalıp genelde geliyor arkadaşlar. Bazen farklı ifadeler de alabiliyor ama en çok bu. El Müvella Hilafe bir medineti işte Tarsus, Konstantiniye, İstanbul, Kayseri neyse burada da Konya yazmış arkadaşlar. Evet, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda arkadaşlar paleografya dersimizin dördüncüsünü icra ettik. Teşekkür ediyorum. Mevlana ve Şems Hazretleri diyarı olan Konya'dan baki ve kalbi selamlar. Esselamu Aleyküm.